1919 yılı Mayıs'ının 19. günü Samsun'a çıktım. Böyle başladı Ulu Önder Türk devriminin öyküsünü anlattığı nutuğa. Modern Türkiye Cumhuriyeti'ne giden yolun ilk adımının atıldığı gün, Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı olarak kutlanıyor. Mayıs ayında gençlik etkinliklerinin geçmişi Cumhuriyet öncesine dayanıyor. Kutlamaların o zamanki adı İdman Bayramı'ydı.
İdman bayramlarında ilk defa 2. Meşrutiyet döneminde kutlandığını biliyoruz biz. 1916 yılında Selim Sırrı Tarcan Bey'in teşebbüsüyle Kadıköy'de bulunan İttihat Spor Kulübü'nün çayırında yapılıyor. Yüksek atlama, sırıkla atlama, cirit atma, disk atma, 100 metre ve 800 metre koşuları gibi bir takım etkinliklerle kutlanıyor.
19 Mayıs tarihinin bayram olarak kutlanması ise 1926 yılında yerel düzeyde başladı.
Atatürk'ün Samsun'a çıkıp milli mücadeleyi buradan başlatmasının onuruna Samsun halkı tarafından 1926 yılından itibaren Gazi Günü olarak, mahalli bir bayram günü olarak kutlandığını görüyoruz ilk etapta.
Osmanlı'da idman bayramlarını organize eden ve aynı zamanda Türkiye'de olimpik sporların öncüsü olan Selim Sırrı Tarcan, Cumhuriyet döneminde de bu girişimini sürdürdü.
Onun bu teşebbüsü üzerine Maarif Vekaleti jimnastik şenliklerinin resmi bir şekilde kutlanmasını da kabul ediyor. Yani böylece 10 Mayıs 1928'de ilk olarak Ankara'da, 11 Mayıs'ta İstanbul ve İzmir ve diğer Anadolu şehirlerinde jimnastik şenliklerinin kutlanmaya başladığını görüyoruz.
Cumhuriyeti Türk gençliğine emanet eden Atatürk'ün doğum günü olarak da kabul edilen 19 Mayıs günü bu etkinliklerin birleştiği tarih oldu.
19 Mayıs gününün işte bir spor bayramı olarak kutlanmasındaki ilk girişimin de yine Beşiktaş Jimnastik Kulübü'nden geldiğini, bu kulübün Atatürk Spor Günü organize etmek için Galatasaray ve Fenerbahçe kulüpleriyle de görüş birliğine vardığını görüyoruz. Ve 24 Mayıs 1935'te verilen bir karar ile bugünün ismi Atatürk Günü olarak tasarlanıyor.
Kutlamaların adı üzerindeki kararsızlık birkaç yıl daha devam etti.
İşte 19 Mayıs günü kutlamaları, Atatürk Spor Günü, Atatürk Spor Merasimi, 19 Mayıs şenlikleri, Atatürk Günü, İdman Bayramı, Atatürk Spor Bayramı, Jimnastik Bayramı, 19 Mayıs Bayramı, İdman Şenlikleri, Jimnastik Şenlikleri gibi böyle farklı farklı isimlerle anılıyor. 20 Haziran 1938 tarihinde Ulusal Bayram ve Genel Tatiller hakkında çıkarılan ek kanun ile Gençlik ve Spor Bayramı olarak kabul ediliyor.
19 Mayıs kutlamaları son adını Büyük Önder'in doğumunun 100. yılında aldı. O günden beri Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı olarak kutlanıyor.